Eski Türkçe'de tamga kelimesinden günümüze kadar damga olarak gelen sözcük hem işaret, iz, imza anlamlarına gelir hem de bizzat bunların yerine kullanılır. Yaygın olarak kullandığımız eş anlamlısı ise mühür. Farsça kökenli bu sözcük ne çok yer etmiştir hayatımızda. Gözlerinin güzelliğini övmek için aşık, mühür gözlüm diyerek türküler yakar.
Mühür gözlüm senin elden, mühür gözlüm senin elden.
Ağzını ya da kalbini mühürler insanlar. Ve mühür bütün anlamlarının üzerinde doğrudan siyasete işaret eder. Gücün, karar verme yetkisinin kimde olduğunu anlatmak için mühür onda denir. Sultanlar, hakanlar, padişahlar, sadrazamlar mühür taşırlar. Mühürleriyle bilinirler. Sadrazam seçilen kişi kendisine verilen mührü koynunda taşır. Ta ki ölene ya da görevden alınana kadar. İnsanoğlunun beş bin yıldır kullandığı mühür sonunda bir başka anlam daha kazanır. Artık hemen sadece muhtarın simgesidir. Bir zamanlar kilden taştan yontulan o metal, sarı damga artık en çok yerel seçimlerin en renkli yarışını kazananın elinde olacaktır.
bin dokuz yüz ellili yıllardan başlayarak on yıllarca Türk sinemasının yan karakter rollerinden birinde hep o oturdu. Bazen bir lakap oldu ama gerçeği yansıttı. Ama eski bir görevin çıkmaz hatırası olarak taşındı ölene kadar. Çok değil, sadece on yıl öncesini hatırlayan herkes bir küçük kulübeyi, bir masa, iki sandalyenin zor sığdığı, kışın soğuk, yazın bunaltıcı o küçük kulübeyi hatırlar. Evet, muhtardan, muhtarlardan bahsediyoruz. Mahallenin muhtarı, köyün muhtarı. Devletin en suratsız zamanlarında bile milletin buluştuğu en sıcak, en güler yüzlü makam oldu.
Bir dönem geldi ki vatandaşlarımız devletten e, küsmüş bir pozisyona geldiğini biliyoruz. Biz o zaman muhtarlık yapıyorduk. Yani e, vatandaşla devlet arasında bir kopukluk söz konusuydu. Vatandaş artık devlete gidemiyordu. Devlet de vatandaşa gidemez bir duruma gelmişti. Ve burada bir e, bir sosyal çalışmaya ihtiyaç olduğuna kanaat getirdik biz muhtarlar bir araya gelerek. Dedi ki bir çalışma yapmamız lazım. Nedir bu çalışma? E, devletle vatandaşı kaynaştıralım, nasıl kaynaştıracağımızın e, arayışı içine girdik. Ve bizim sadece Kızıltepe'mizde yedi yüz çifti evlendirdik. yedi yüz çifti evlendirdik ve öyle bir evlendirdik ki nikah şahidim polis amca olsun adı altında. Ve o yedi yüz çiftin nikah şahitleri polis amcaları oldu ve polisle vatandaşın kaynaşmasını sağlamaya çalıştık. bin iki yüz tane çocuğu sünnet ettirdik. Bu sünnet şölenini de emniyetin lokalinde Kirvem Polis Amca adı altında öyle bir sünnet gerçekleştirdik. Düşünün, anneler çocuklarını getiriyor, küçük çocuklarını polis amcalarına teslim ediyor. Polis amcaların kucağında sünnet oluyor ve kirveleri polis amcaları oluyor. Biz o kaynaşmayı da muhtar olarak sağladık. Yine vatandaşlarımıza Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'ndan gıda yardımı yapılıyordu. Biz bunu ısrarla devam ettik. O gıda yardımlarını emniyette polisin elinden vatandaşın alması noktasında bu kaynaşmayı sağlayacağına kanaat getirdiğimiz için o gıda yardım paketlerini yine fakir vatandaşlarımız polisin elinden aldığı için ciddi bir kaynaşma sağladık. Ama bunları biz muhtarlar sağlarken her ne kadar öncülük edip programını yaparken de e, sağ olsunlar mülki amirlerin de desteğini alarak yaptık. Bu sadece muhtarlarımızın tek başına başardığı bir şey değildir. Dolayısıyla e, gerek finansmanından olsun e, öbür çalışmalarından mülki amirlerin de e, katkısı muhakkak olmuştur. Ama başrolde hep muhtar olmuştur bunun.
Bugün çok şükür ki vatandaşlarımız artık e, muhtar gel emniyete demiyor, polis beni niye çağırdı demiyor. Direkt polisle irtibata geçebiliyor. Polisle vatandaş kendi aralarında sorunlarını halledebiliyorlar. Anlaşılacak bir şekilde halledebiliyorlar. Vatandaşlarımız gidip orada çayını da içebiliyorlar, sıkıntılarını halledebiliyorlar. Dolayısıyla bölgelere göre değişir. O dönem o bölge bunu gerektiriyordu ve biz muhtar bu öncülüğü yaparak bu çalışmayı yaptık ve başardığımıza da inanıyoruz.
Bakmayın filmlerde, toplumsalcı romanlarda hep ağanın veya fabrikatörün yanında yer aldığına. Başı sıkışanın ilk başvurduğu kişiydi onlar aslında. Bazen eski evrak arasından çıkar o ikametgah belgeleri, nüfus cüzdan suretleri. Kimi fotoğraflı, kimi fotoğrafsız. Hane, cilt, adres, kütük vesaire bilindik. Farkında olmadan ezbere alınmış sırasıyla durur işte. Sağ alt köşede muhtarın imzasının üzerinde iki yuvarlak, genelde mavi, bazen siyah veya kırmızı, silik yazılı bir mühür. İşte muhtarı muhtar yapan o mühürdür. Mühür kimdeyse Süleyman odur sözünü en çok onlar sever bu yüzden. Azaları vardır. Neredeyse tarihe karıştı, karışacak ihtiyar heyetleri. Bir zamanlar gazetelerin önemli haber kaynakları arasındaydılar. Hala da bir mahallede bir şey arıyor veya bir şeyi merak ediyorsanız yine ilk ona başvurmak zorundasınızdır. Sözü geçen, muhatap alınan ilk mesul, sorumlu muhtardır çünkü. Öyle de önemli bir makamdır ki, yarışa girip kazanmak büyük zafer ve kaybetmek büyük hüsrandır. otuz yıl muhtarlık yapıp koltuğu devretmek zor gelir bazılarına. Mühürden ayrılmak zor gelir. O kağıtlardan, o küçük, bir türlü ısınmayan kulübeden. Muhtarlık bir makam değil, bir yaşam şekli olmuştur artık çünkü.
Muhtarlık dediğimiz bir gönüllülük işi, vatandaşa hizmet götürme anlamında e, hizmet götürüyorsanız bir noktadan sonra gitmek isteseniz de vatandaş sizi bırakamayabiliyor. Evet, biz sizden memnunuz, devam etmenizi istiyoruz, işimizi yürütüyorsunuz, bize yardımcı oluyorsunuz. Sizden sonra gelecek kişi bizimle ne kadar ilgilenecek? Çünkü kanunda yetkisi olmadığı için, yetkisi olmadığı için hep inisiyatiflerde kaldığı için herkes o görevi yapmak zorunda değildir.
Vatandaş arar, der ki ben ikametgah isteyeceğim. İşte ben evleneceğim. Nikah kıyılacak. İşte efendim ben e, nüfus cüzdan değiştireceğim. E, akşamdan bunları şey yapar. Bizim köy dağınık olunca şimdi cep telefonu var, teknolojiden yararlanıyoruz. İşte muhtarım neredesin? Evdeyim. Nerede buluşuruz? İşte köy konağında buluşalım. Ne ihtiyacın var? E, işte ben ikametgah istiyorum. Nüfus cüzdan değiştirme belgesi istiyorum. E, evleneceğim, nikah olacak. Bunlardan ne gerekiyor, ne yapıyor diye e, bunlarla uğraşırız. Ne ondan sonra e, köyde herhangi bir randevu aldığın e, devlet tarafından randevu alınan kişiler varsa onları beklersin. E, köyde işte herhangi bir şey olursa e, kaçakçılıktır, o, e, işte bir olumsuz bir, bir şeyler olursa onları takip edersin. Yani böyle geçer. Yani günün yirmi dört saatinde muhtarsın yani. Günün yirmi dört saatinde muhtarsın. Ben e, yirmi dört saat içinde telefonla aradıklarında alo demişimdir.
Vatandaşın gerçekten başı ağrıdığında alo muhtar diyor. Muhtarlık görevimden dolayı gerçekten e, evimi, çocuklarımı ihmal ettiğimi biliyorum. Bu anlamda ben eşime ve çocuklarıma da e, kendilerinden de özür diliyorum ve kendilerine de teşekkür ediyorum. Hep ihmal ediyorum, onlarla ilgilenemiyoruz, o zamanı bulamıyoruz maalesef. Bundan dolayı da onları üzdüğümü biliyorum.
Sonra yıllar yılları devirir ve dijital çağ başlar. Devlet de gittikçe uyum sağlar buna. E-Devlet diye bir şey çıkar. Muhtarın görevlerini azaltır, işini paylaşır bilgisayarlar. Her yerde şart olan o ikametgah ve nüfus suretleri daha az istenir olur. Sonunda hatta herkese bir numara verir devlet. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası. Mahalle muhtarlığı Osmanlı Devleti'nden günümüze kadar ulaşan bir kurum. Resmi olarak oluşmasından önce mahallenin başında bulunan imamlar aracılığıyla toplumsal dayanışmanın sağlanması, halkın ihtiyaçlarının karşılanması gibi görevler de görülürdü. İki asırlık tecrübeye sahip olacak ülkemizde ilk seçimler ikinci Mahmut döneminde yapıldı. Ve bu seçimler muhtarlık seçimiydi. Demokrasi tarihimiz muhtarlık seçimleriyle başlamış oldu.
Muhtarlık Osmanlı Türk geleneğinin bin sekiz yüz yirmi dokuzdan günümüze kadar uzanan bir uzantısı. bin sekiz yüz yirmi dokuzda ilk muhtarlık İstanbul Üsküdar'da Çatalca ve Eyüp ilçelerinde kuruluyor. Anadolu'da ilk muhtarlık ise Kastamonu Taşköprü ilçesinde kuruluyor. bin sekiz yüz altmış dörtte de yasal mevzuatla Vilayet-i Umumiye Kanunu'yla beraber kayıt altına alınıyor.
Kelime anlamı seçilmiş, seçkin, hareketinde serbest olan, dilediğini yapan olan muhtar seçimleri bir anlamda halkın kendi yöneticilerini seçmelerinin başlangıcı oldu. Özellikle İstanbul'a göçü engellemek için her şeyi yapmış ama başarılı olamamış Osmanlı yönetimi, ikinci Mahmut'un projesiyle bir yol daha denedi. Başkente göçü azaltmak, güvenlik ve asayişi temin etmek için bin sekiz yüz yirmi dokuzda Üsküdar, Eyüp ve Galata kadılıklarında muhtarlık teşkilatı kuruldu. Dönemin koşullarında bu ilk muhtarlar seçimle değil, tayinle görevlerine başladı. Uygulama bin sekiz yüz otuz üçte Anadolu'da da Kastamonu Taşköprü'de hayata geçirildi. Zamanla imparatorluğun her yerine yayılırken seçimle iş başına muhtar gelen ilk yer Bolu oldu. Bu tarihten sonra muhtarlık teşkilatı yavaş yavaş ülkenin her yerinde uygulanmaya başladı. on dokuzuncu yüzyılda devlet, halk ilişkilerinin iyileştirilmesi amacıyla merkezi idarenin bir parçası olarak bazı yardımcı mahalli örgütler kurduğunda bunlar arasında muhtarlıklar da vardı. Padişah Abdülaziz döneminde uygulamaya giren bin sekiz yüz altmış dört yılında il özel idarelerinin kurulduğu, taşra yönetiminin vilayet, liva, kaza ve köy birimlerine ayrıldığı bir nizamname çıkarıldı. Vilayetler nizamnamesi ile liva yönetimi mutasarrıflara verilirken köy ve mahallelerde de muhtarlık sisteminin temelleri atıldı. Bu dönüşüm de kendiliğinden ve kolayca olmadı. Özellikle Kırım Savaşı ile toprak kayıplarının artışı sonunda imparatorluk eyalet sisteminden vilayet sistemine, yani daha küçük birimler halinde yönetmek ve devlet örgütlenmesini sağlamak zorunda kalmıştı. Bundan sonra merkezi sistemin her yerde güçlendirilmesinin yolu açılacaktı. Bunun ilk adımı da Vilayetler Nizamnamesi oldu. Nizamname ile hukuk sistemimiz içinde yer alan mahalle muhtarlarına çeşitli görevler verildi. Kanunların ve emirlerin ilanı, tebligatta ve vergi toplamada idareye yardımcı olmak, yaralama, öldürme olaylarının haber verilmesi gibi sorumluluklar bunlar arasında yer aldı. Bu temel icraatlar bugünkü muhtarlık sisteminin ve görevlerinin bir anlamda atası oldu.
Türk e, muhtar geleneği içerisinde muhtarlık tarih boyunca iki defa kesintiye uğruyor. bin dokuz yüz on üçte e, ve bin dokuz yüz otuz üçte muhtarlık e, Türk siyasi toplumunda Hukuki olarak ortadan kaldırılıyor. Ancak e, manevi varlığını sürekli devam ettiren bir e, camia içerisinde muhtarlık ca- e, toplumu bu e, noktada e, tekrar bin dokuz yüz kırk dörtte Türk toplumundaki yerini almış oluyor.
Mahalle muhtar ve ihtiyar heyetleri bin dokuz yüz on üç tarihli İdare-i Umumiye-i Vilayet Kanunu ile kaldırıldı. Ancak mahallelerdeki kamu hizmetlerinin bir gereği olarak yirmi yıl daha varlıklarını fiilen sürdürdü. bin dokuz yüz otuz üçte çıkarılan iki bin iki yüz doksan beş sayılı kanunla varlığı sona erdirilen kuruluşun görevlerini zabıta ve belediye gibi bazı kuruluşların yapması öngörülmüştü. Fakat on yıllık bir uygulama mahalle muhtarlığının boşluğunun doldurulmasının mümkün olmadığını gösterdi.
Ülkemizde demokrasi nereden başlar diye sorsalardı muhtarlıktan başlar derdim. E, dünyada devletler, e, yeni oluşan devletler şekillenirken kendi yasalarını kağıt üzerinde henüz tanımlarken Osmanlı yerinden yönetimi hayata geçirerek demokrasinin ilk adımını atmıştır diye düşünüyorum. E, muhtarlık kurumu e, Osmanlı'da ve Cumhuriyet'te iki kere akamete uğramış ve karşılığında bir kurum bulamamışlar. Yeniden hayata geçmiş, yeniden yasal süreç içerisinde yerini almış. E, Atatürk Cumhuriyeti'nde Atatürk'ün Osmanlı yasalarının içerisinde hiç ötelemeden çok önemseyerek aldığı ender kanun ve kurumlardan birisidir muhtarlık müessesesi.
bin sekiz yüz altmış dört Vilayet Nizamnamesi'nden sonra Müslüman ve Müslüman olmayanların beraber yaşadığı köylerde her cemaat kendi muhtarını bir yıllığına seçmeye başladı. Muhtar seçimlerine Osmanlı uyruğunda olan ve on sekiz yaşını doldurmuş erkeklerden yıllık en az elli kuruş vergi veren kimseler katılabiliyordu. Muhtar olabilmek için de belli miktarda vergi vermek şartı vardı. Muhtarlar ve seçimleriyle kurumsallaşan muhtarlık, demokrasimizdeki ilk seçim olması yanında kadınların siyasete katılımı açısından da önemli bir işlev gördü ve görmeye de devam ediyor.
Demokrasinin e, kadın fırsat eşitliğini de anlatmak istersek, kadınların birçok zorlukları olmasına rağmen yine de hakkaniyetle fırsat eşitliğinin yaratıldığı tek kurum muhtarlık olduğunu söyleyebilirim.
Kadınlar da yerel seçimlerle birlikte erken tarihte Avrupa'da henüz hemcinslerine seçme ve seçilme hakkı verilmemiş bir dönemde sandık başına gittiler. İlk kadın muhtarları, hatta vekilleri seçtiler.
Atatürk Cumhuriyeti'nde e, dünyada ilk örneği olan kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesinin sonucunda Aydın'ın Çine ilçesinde Gül Esin Hanımefendi'nin ilk muhtarlık kurumunda yerini almış olması ayrıca çok sevindirici.
Bugün son seçimlerde altı yüz yirmi iki kadın muhtar mührü cebine alarak görevinin başında. Muhtarlık seçimi diğer seçimlere oranla kadınların aktif katılımını, cesaretlerini ve tek başlarına mücadele verebilecekleri bir mecrayı açmasıyla da yine onların yanında bir alan.
Bu rakam içerisinde altı yüz yirmi iki kadın muhtarımız da bayan muhtar olarak, kadın muhtar olarak görev yaptığını görmekteyiz ki bu Türkiye ortalamasının yüzde bir nokta ikisine tekamül etmektedir.
Kadınların başarılı olduklarını kanıtladığı muhtarlık seçimleri diğer alanlar için de geleceğe yönelik umutları arttırıyor.
Ee, seçildikten sonra hiçbir zorluk kalmıyor. Çünkü bayan muhtarlar e, gerçekte e, bulunduğu yeri daha iyi konumlara taşıyor. Yani anaçlıktan gelen bir anlayışla. Ancak seçime girdiği zaman eşleri tarafından, abileri tarafından ya da toplumdaki o baskı tarafından e, çok giremiyorlar seçimlere. Örneğin bir erkek kahvede gidip kendisini anlatabiliyor, bir propaganda yapabiliyor, sahalara çıkabiliyor ama kadın bunu yapamıyor. Belli yerlere giremiyor. Yani seçilme koşullarının ona getirdiği bir zorluk, bir dayatma var. E, bir şekilde ayağı geriye çekiliyor kadınların. Yani bunu şimdi bir sohbet havasında ben söylüyorum. Ama kadınlar girdiği zaman da o seçimde söke söke başarıyla alıp ve çıkıyor. Ve son yıllarda e, kadınların muhtarlık kurumunun içerisinde var olması ve sayılarının da hırsla, hızla artması çok sevindirici diye düşünüyorum.
Sadece Türkiye'de değil, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de ve ilginçtir adanın Rum kesiminde de uygulanmaya devam eden muhtarlık sistemi, Türk toplumunun tarihselliği içinde mahallenin ve köyün başı olarak kabul edilen bir kurum. Muhtarlar bunca birikim ve yaygın kurumsallaşmanın sonunda kendi alanlarında da örgütlenmeyi başardı. Federasyonlar bir konfederasyon çatısı altında buluştu.
Türkiye'de muhtarlar örgütlenme biçimi içerisinde Türkiye Muhtarlar Konfederasyonu çatısı altında toplandığını görmekteyiz. Bu toplantı noktasında iki bin on iki yılında Ağustos'ta Türkiye Muhtarlar Konfederasyonu'nun on federasyonun bir araya gelmesiyle kurulduğunu ve bu arkadaşlarımızın özlük hakları konusunda ve diğer çalışma alanları konusunda muhtarlarımıza daha iyi hizmet sunabilmenin ve görüş beyan etmenin e, Amacını taşıyan Muhtarlar Konfederasyonu da bu anlamda muhtarlara karşı çalışmalarını e, yürütmekte olduğunu görüyoruz. Muhtarlarımız bulunmuş olduğu bölgelerde bulunmuş olduğu bölgenin asayiş sorunlarıyla birebir ve yakından ilgilenmek durumundadır. Dolayısıyla burada asayişle ilgili olan herhangi bir olumsuzluk en yakın birim amirlerine, asayiş amirlerine bildirilmekle yükümlüdür muhtar.
on sekiz bin iki yüz biri köy ve otuz bir bin altı yüz yirmi ikisi mahalle muhtarlığı olmak üzere elli bine yakın muhtarın görev aldığı ülkemizde vatandaşın bazen ücretlerden şikayet etmesi ise Türkiye Muhtarlar Konfederasyonu Genel Başkanı Hüseyin Akdeniz'e göre ise haksızlık. Çünkü bu ücretler resmi olarak belirlenmiş, ağırlıkla kırtasiye ve evrak masrafı olarak harcanan kalemlerin gideri olarak tahsil ediliyor. bin dokuz yüz yetmiş yedide çıkarılan iki bin iki yüz sekiz sayılı kanunun altıncı maddesinde yazılı özlük haklarına göre verilen ödenekler son dönemde iki katına çıkarılarak büyük bir mağduriyet giderilirken muhtarlara Bağkurlu olma hakkı da verildi. Ancak bu sosyal şemsiyeden yararlanabilmek için kendi primlerini kendilerinin ödemesi gerekiyor.
Muhtar seçimleri mahalli idareler ile e, mahalle muhtarları ve ihtiyar heyetine dair kanunun emrettiği şekilde gerçekleşir. Dolayısıyla bu kanunun otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç ve otuz dördüncü maddelerinde açık bir şekilde muhtarların bağımsız hiçbir parti sıfatı taşımadan seçilmeye girerek ve aday pusulalarını da son değişiklikle beraber tek pusula üzerinde muhtar ve altında ihtiyar heyeti veya ihtiyar meclis üyesi dediğimiz veya daha sade terimiyle azalarıyla birlikte vatandaşın tek oy pusulasını e, zarfa koyup sandığa atmasıyla en çok oyu alan kişinin o mahallede veya o köyde muhtar seçildiğini görmekteyiz. yirmi beş yaşını dolduran e, her Türk vatandaşı altı ay o mahallede oturmak kaydıyla muhtarlık seçimlerine girebilmektedir.
Türkiye Muhtarlar Konfederasyonu bu alanda neler yapılabileceğini incelemek için yurt dışında da araştırmalarda bulundu.
Buradaki incelemelerdeki amacımızın önemli bir bölümünü yerel yönetimlerin yeniden yapılanmasında muhtarlık sisteminin bize uyup uymadığı konusunda ciddi çalışmalar sahne oldu bu noktalarda. Yine önümüzdeki dönem içerisinde özellikle bizde muhtarlığın karşılığı olan Fransa'da komün dediğimiz belediyeleri ki Türkiye'deki muhtarların sayısıyla aynı ölçütte olan o belediyeleri de bir şekilde inceleyip ülkemizde yapılan uygulamayı karşılaştırıp yeni yerel yönetimler yasası içerisinde muhtarlık e, kanununa neleri koyabilirizin de araştırmasını ayrıca konfederasyon olarak da yaptığımızı ifade etmek isterim.
Bu çalışmaların temel amacı ise artık yetersiz kalan, günün şartlarına uymadığı açıkça görülen yasanın yenilenmesi. Çünkü Türkiye genelinde köy ve mahalle muhtarları ortak görevler kadar ayrı sorumluluklara da sahip. Muhtarlar bizim dışarıdan baktığımızda gördüğümüz kadarıyla sınırlı bir işleve sahip değiller. Yasa onlara birçok alanda başka görevler de yüklüyor.
Burada köy muhtarı arkadaşlarımızın bir başka önemli yetkisi köyde evlendirme memurluğu görevi yapıyor. Yani bu köy muhtarlığı içinde önemli bir ayrıntı olarak karşımıza çıkıyor.